Bakın yine bir benzeri. Ankara'da trajikomik bir olay yaşandı. Küçük çocuğunu kreşe bırakan Ezgi Kuru 8 yaşındaki oğluna da otomobilde beklemesini söyledi. Çocuk üşümesin diye de arabayı çalışır vaziyette bıraktı ve anahtar da üzerindeydi. Aracı gören hırsızın iştahı kabardı tabii. Öyle ki çocuğu falan gözü görmedi. Otomobile atladığı gibi gaza bastı.
Anahtarı üstünde görünce direksiyona oturup gaza bastı. Arka koltukta oturan çocukla birlikte otomobili çaldı. Ankara Batıkent'te Ezgi Kuru sabah saatlerinde iki çocuğunu okula bırakmak için yola çıktı. Önce küçük çocuğunu kreşe bırakacaktı, sonra da 8 yaşındaki oğlunu okuluna.
Akıllara durgunluk veren olay işte tam bu noktada yaşandı. Ezgi Kuru küçük çocuğunu kreşe bırakmak için aracından indi. 8 yaşındaki oğlu da araçtaydı ve bir hata yapmıştı genç kadın. Aracı çalışır vaziyetteydi ve anahtarı da üzerindeydi.
Genç kadın çocuğunu okulda öğretmenlerine emanet ederken aslında çok da oyalanmadı ama hırsız hızlıydı.
Anahtarı üzerinde olan otomobili fark eden hırsızın da iştahı kabardı. Öyle ki gözü hiçbir şey görmüyordu. 8 yaşındaki çocuğu da fark etmedi. Gaza bastığı gibi ilerledi.
Hırsız çocuk araçtayken yaklaşık 1 kilometre ilerledi.
Ta ki çocuk sen kimsin, bizim arabamızı neden kullanıyorsun diyene kadar ilerledi. Çocuk konuşunca onu fark etti. Çocuğu indirmek için aracı durdurdu. Çocuk kapısını açamıyordu çünkü çocuk kilidi vardı. Çocuğun kapısını açtı. Onu bir sürücü kursunun önüne bıraktı ve kaçtı.
Ezgi Kuru'nun araçta bıraktığı cüzdanındaki kredi kartlarından alışveriş de yapan otomobil hırsızının kimliği belirlendi. Ekipler her yerde onu arıyor.